Ay Kerbela, ay Kerbela.
Yıkılıp Abbas'ın nehre Fırat.
Esselamu aleyke ya Eba Abdillah. Esselam. Elde zülfikar basan ki Heydər, düşmana korku, dostuna dildar. Ya Ebul Fazıl.
Hazreti Hüseyin'in şehadeti zulmün karşısında sessiz kalınamayacağının, haksızlığa karşı sessiz durulamayacağının en büyük nişanesi, en büyük delilidir. Tarih Yezid ve Yezidlerle doludur. Günümüz Yezid ve Yezidlerle doludur. Geleceğimiz de Yezid ve Yezidlerle dolu olacaktır. Ama tarihte Hüseyin çıkmıştır ve her zaman Hüseyin'i duruşu sergileyecek insanlar çıkacaktır. Bugün İslam dünyasının her bir noktasının neredeyse Kerbela olduğunu gözlemlemekteyiz. Yanı başımızda sırf Müslüman olduğu için Müslüman kardeşlerimizin katledildiğini gözlemlemekteyiz. Bunun tek bir çözümü var. Bugünlerden ibret alarak, bugünlerden ders alarak bütün Müslüman aleminin bir ve beraber ve kardeş olmasını sağlayabilmektir. Resulullah Efendimiz Ehli Beyt'im Nuh'un gemisi gibidir. Kim o gemiye binerse kurtuluşa erer buyurmaktadır. Kıymetli babam Sayın Profesör Doktor Haydar Baş da hayatının büyük bir bölümünü tevhidin merkezi Ehli Beyt'tir diyerek Şiisiyle, Sünnisiyle, Alevisiyle, Caferisiyle bütün müminlerin kardeş olması gerektiğini anlatarak vakfetmiştir. Belki de hayatının son yirmi yirmi beş yılı her katıldığı toplantıda, her gittiği ortamda bu gerçeğin adını çizerek, altını çizerek eğer biz İslam alemi olarak, Müslüman kardeşler olarak bir olabilirsek dünyadaki bütün badireleri atlatabilir, bütün zulmün karşısında durabiliriz diyerek hepimize tavsiyelerde bulunmuştu. Bugün bunu da anlamaya bir vesile olsun inşallah diyorum.
Hepimizin bugünden ibret almasını Yaradan'dan niyaz ediyor. Hüseyin olmak zordur ama Hüseyin'i duruşu sergilemek bir mecburiyettir diyerek hepinizi selamlıyorum. Saygıyla, sevgiyle Allah'a emanet olun diyorum. Sağ olun, var olun.